Selam arkadaşlar. Bu videomuzda A1466 MacBook'a bakacağız. MacBook'umuzda şikayet açılışta klasör işareti çıkıyor olması. Hard diski arızalı arkadaşlar. Bunlarda medya arızaları oluyor. Genel olarak diski bir görür bir görmez. Çoğu zaman ne kadar nadir olsa da, sıvı kaynaklı olsa da ama çoğu zaman disk arızalı. Bazen açarsanız 2 gün çalışır, 3 gün çalışır cihaz. Ama sonra kapatırsınız, tekrar yine klasöre düşer. Genellikle bu Mac'lerde çıkan SSD'lerin genel problemi. Şimdi biz buna çeviriciyle yapacağız arkadaşlar. Bizim sattığımız bir çevirici bu zaten. Ben bunun linkini aşağı atacağım. Normalde bu çevirici daha uzun. Ben bunu bir tık kırdım şimdi. Vidalayabilmek adına. Şimdi SSD'mizi de montajını yapalım. Evet. Montajımızı da yaptık. Şöyle göstermeye çalışayım. Tabii bu işlem yaparken bataryanın çıkık olmasına dikkat edin. Bataryayı sökelim. Şu IOFlex'ini de takalım. Ben çünkü buna bakım yapmıştım. Bu tip işlemlerde zaten bakımlarını da yapıyoruz biz SSD değiştirirken. Tekrar bataryamızı bir takalım.
Evet, flash'ımızı da taktım. Şimdi bir kuruluma geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diski görmesi için disk izlencisine gireceğim. Burada bir format atacağım. Catalina kuracağız. Buradan şöyle tüm aygıtları göster diyorsunuz. Xconica burada görmüş, dikkat ederseniz. Buradan sil diyelim. Şimdi kuruluma girelim. Catalina kuracağız. Big Sur bu makineler için biraz ağır oluyor çoğu zaman. O yüzden ben kurmayı pek tercih etmiyorum. Evet, şu anda da kurulum başladı. Eğer Big Sur kuracak olsaydık format ekranında AFPS'yi seçecektik. Şimdi bu kurulumlar bitsin. En son masaüstü geldiği zaman zaten buradan itibaren keseceğim. Tekrar orada kaldığı yerden video devam edeceğim. Burası zaten standart bir kurulum ekranı. Evet arkadaşlar, kurulumumuz tamamlandı. Şimdi ben masa üstüne kadar geleceğim. Evet arkadaşlar, kurulumumuz tamamlandı. Yaptığımız işlemler 128 GB SSD'si arızalıydı. Şu an 500 GB'a yükselttik çeviriciyle.
Çevirici ile ilgili kısaca birkaç şey de anlatayım. Şimdi bu tip çeviricilerde uyku sorunları oluyor ama her model de sorun olmuyor arkadaşlar. Uyku sorunu dediğim şu: kapağını kapatıyorsunuz, ekranı kapatıyorsunuz, makine uykuya geçiyor. Ama kapağını açtığı anda, yani ekranınızı açtığı anda uykudan geri dönemiyor. Ya beyaz ekranda kalıyor ya da reset atıyor cihaz. Mac Air'lerde ben bunu pek görmedim. Birçok Mac Air'e kurulum yaptım. Bu zamana kadar görmedim. Bazı MacBook Pro'larda oluyor. Bu bilginiz olsun. Yani uyku modunu, öyle bir sorun varsa ya bilgisayarı kapatacaksınız ya da uyku modunu terminalden komutla kapatacaksınız. Zaten dediğim gibi ben çeviricinin linkini vereceğim videonun altında. Çeviricinin yanında başka neler gönderiyoruz? Artık takım halinde gönderiyorum. Çünkü birçok arkadaş sorun yaşıyor sadece çeviriciyi aldığı zaman. Çevirici yanında Catalina Flash Bellek gönderiyorum. 2 adet de tornavida gönderiyorum. Böylelikle tüm işlemlerini tamamlamış oluyorlar. İşte tornavidayı nereden alacağım, flash belleği nasıl yapacağım gibi soruları bu paketle zaten hepsini bitirmiş oluyorum. Dediğim gibi bazı cihazlarda uyku problemi var. Ona göre zaten alırsınız. M2'lerin avantajları olduğu kadar dezavantajları da var. Şimdi birincisi, bunun kendi orijinal SSD'si çok pahalı. İkincisi, ikinci el yine bulmak zorundasınız. Sıfırını bulamazsınız. İkinci el bulduğunuz zaman yine bu tip medya sorunlarıyla uğraşırsınız. Belki bir hafta çalışır, bir ay çalışır. Yine arızaya düşer. İşte klasör işareti, açılmama, bu tip sorunlara düşer. O yüzden ikinci el MacBook SSD'si almak da çok mantıklı değil. Çeviricinin dezavantajları da şu, tabi avantajı şeye göre 3'te 1 oranında fiyat farkı. Mesela 500 GB'ı orijinal SSD olarak almaya çalışsanız yüksek meblağlar öderken çeviriciyle yaptığınız zaman genel olarak bunun 3'te 1'i kadar fiyatı ödüyorsunuz. Dezavantajı da şu, NVMe SSD'ler biraz daha ısınır. Bir tık daha ısınır. Zaten notebook kullanan arkadaşlar da bunu bilir. Genellikle 80-85 dereceden aşağı inmez. İkincisi, Bataryada kullanırken şarj süresi bir tık daha kısalır. Dediğim gibi avantajları olduğu kadar dezavantajları da var. Ama sonuçta fiyat performans, ama performans farkı da var. Onu da izah etmeden geçmeyeyim. MacBook'un anakartını, MacBook anakartı desteklediği hızda en yüksek hızı alabilirsiniz. Mesela ben MacBook Pro'larda Samsung 970 Evo ya da Evo Plus kullanıyorum. Ya da 980 kullanıyorum. Bunlarda hızlar çok iyi. 2200'e 1500 gibi hızlara ulaşabiliyorsunuz. Ama M2 ile tabii 3 kat daha hızlanıyorsunuz. Bu da bunun bir avantajıdır. Tabii bunu 2012'ler için konuşamayacağım. Bu benim söylediğim 2013 ve sonrası için geçerli. 2012 cihazlar M2 SATA desteklediğinden yine en hızlı zaten 500'e 500 olarak görebileceksiniz. Ama dediğim gibi 2012'de de zaten yine SSD bulamadığınız için böyle çeviriciyle geçmek daha da mantıklı olacaktır. Bizim zaten tüm çeviriciler elimizde var. 2010 yılından 2017 yılına kadar hepsi var. A1708 içinde var. Dediğim gibi bu konuda başka anlatacağım bir şey var mı? Aklıma gelen bir şey yok. Siz de sorularınızı videonun altında sorabilirsiniz. Ben elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Farklı videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.